Dün akşam İzmir'deydik. Bu gece buradayız. Yarın Allah bilir neredeyiz. Yerin altında mı üstünde mi belli olmaz yani. Çünkü insan bu dünyaya misafir olarak gönderilmişiz. Ama ne kadar misafir kalacağımız belli değil. Hani ecel diyoruz ya, ecel. Ecel. Ecel demek tecil demek. Tecil. Hani diyor askerliğimi iki sene tecil ettirdim diyor. İki sene okul diyor devam ediyor. Açık öğretimdeyim. İki sene askerliğimi tecil ettirdim. Yani geriye attırdım. Şimdi bizim de biz de tecilliyiz. Yani Cenab-ı Allah bize bir müddet tanımış, bir fırsat vermiş. Ama biz ne kadar tecilli olduğumuzu bilmiyoruz. O bakımdan ecelin ne zaman geleceği belli değil. Ölüm ne zaman insanı gelecek, bulacak belli değil. Bazı bayramlarda on gün, on beş gün veya on iki gün tatil oluyor. Öyle denk geliyor, millet seviniyor. on iki gün tatil yapacağız. O on iki gün sonra bakıyorsun, bayram tatilinde diyor, iki yüz elli kişi öldü yollarda. Arabası devrilmiş, arabası çarpmış, tırın altına girmiş, otobüs devrilmiş. Bir sürü insanlar aramızdan ayrılıp gitmişler. Bak onların bitmiş yani, tecilleri bitmiş, eceli gelmiş. Onun için ecel, ölüm ne zaman gelecek? Meçhul. Bilmediğimiz için her zaman gelecek gibi ne yapacağız? Onu beklememiz lazım. Onun için camilerde yazar böyle. Accilu bis salati kablel fevt. Namazı diyor geciktirmeden önce kılmaya acele ediniz. Bu tarafta da yazar ve accilu bit tevbeti kablel mevt. Ölüm gelmeden önce tövbe etmeye acele ediniz diyor. Ne kadar güzel. Şu anda bize ölüm gelmediğine göre hemen tövbe edebiliriz. İçimizden edeceğiz. Ya Rabbi günahlarımıza tövbe. Çünkü insanoğlu günah işler. Ama tövbe kapısı açıktır. Cenab-ı Hakk'a özür dileme kapısı açıktır. Özür dilemesini bileceğiz. Çok mühim yani.